Herkese merhaba arkadaşlar. Pil kırma videosu çekiyorum. Bak kocaman valyoz.
Ulan.
Ana pilin popişini çıkarttım la. Ellerim bile.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Oğlum bak sakın böyle poponuzu sallamayın.
Yunus'la biz varız.
Ay bastırdım. Arkadaşlar çok virüs var. Ana! Arkadaşlar pil patladı. Oha arkadaşlar pil birazcık sıcacık. Şuna bakın. Buradan bir sıçtı. Poh attırdı.
He?
O pil sıcacık.
Arkadaşlar şimdi pilin sıcacık olduğunu bilmiyorduk. Tabii video çekiyoruz.
Pilin popişi fırladı.
<laughs> Video çekiyoruz. Video çekerken de sizin üstünüze gelmeyin.
Oğlum bu sıçıp duruyor ya.
Şey üstünüze gelmesin. Yoksa şey çarpılırsınız.
Tabletin üstüne birden gelirse arkadaşlar korkar.
Arkadaşlar.
Iy, çok sıcak. Ellerim bakın. Iy, ulucuk.
<laughs>
Arkadaşlar burada kalsın, ben başka pil almaya gidiyorum. Hayır başka pil alacağım. Ellemeyin bak döverim. Şimdi hangi pil kırsak? Şu arkadaşlar bu pil. Elim mürekkepli olabilir, bir tane kalem buldum.
Arkadaşlar Yunus diye bir arkadaşımızın köpeği var. Benim arkadaşlar.
Arkadaşlar elime bakın, göt gibi ya.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bak pili sıçtırtıracağım. Bak. Beyler.
Arkadaşlar.
Oh shit.
Oha! Oh shit, fuck you.
Oh shit. Onun pili sıçtı la.
Kanka.
<laughs> Çocuğun bacağını kirlettik. Arkadaşlar. Oh shit.
Oha! Oh shit, fuck you.
Oğlum o amcamın tekerini vurdum. Pilin pil sıcak.
Öyle vuruyorsunuz, bakarsın bir şey oradan sıçrar, birinizin gözüne girer.
Dikkatli olun bak. Te amca, te o pilin içinde demir oluyor ya bak. Bir vurdum pil bir sıçradı senin tekerine. Abi şimdi de başka pil. Şomani, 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 no.
Şunu seç.
Oğlum bak ben bu cama vurursam ağzına tükürürüm. 3 tane ben.
Ben pili getiririm, sen uğraşma gitmeye. Videoda mısın?
Evet 2 tane pil getir buraya.
Bir şey kayıtta mısın? Tamam.
Şu an kayıttayım. Şu an çok uzun çekersen bir tane kot istiyor. Onun için.
Getirdim Yunus. Yunus arkadaşım.
Sıçıyor. Arkadaşım mı? Bir tane pile sıç. Oo! Ay bacağıma fırladı.
Ay, oha! Oha!
Oğlum ellemeyin. Hastalık kapabilir.
Oh shit.
Ay.
Kanka, kanka.
Oğlum İngilizce küfür etmeyin yoksa videoda trip yeriz. Ama ben de küfür ediyorum.
Kanka.
Oğlum pil hep sıcacık oluyor.
Kanka ben de vurabilir miyim bir kere?
Hayır bu çok ağır.
Ağır mı?
Oğlum zor kaldırıyorum ben bile.
Ben kaldırırım kanka.
Oğlum popişimi
Ben de balığım kanki.
ve iki tane ikili kırsam ne olur? Neyse.
Arkadaşlar ikili kıracak.
Bakalım. Boku çıkar söyleyeyim şimdi.
Arkadaşlar başka pil. Ah!
Oo!
Oh shit.
Arkadaşlar.
Oğlum elleme. Pis. Pislik herif.
<laughs>
Iy, pilde sıvı var.
Sıvı.
Sıçtı.
Oy, şey çıktı ama demiri çıktı. Oh shit. Benim oldu.
Oğlum o yüzden pilin içinde o.
Ulan.
Anne arkadaşlar pilin ağzını sıçtı. Pilin etiketi kaldı lan.
Ay.
Isınmış.
Arkadaşlar.
Anne! Ah! Bir kay video çekiyoruz hiç çektirtmiyorsun. <laughs> Şaka yaptım, şaka şaka. Ama pille bir vurdum anne, pil bir fışkırdı teşhirü duvara.
Kanka şuraya kadar getirebilir misin? Buraya kanka. Kanka buraya getir sana 100 lira. Şuraya kadar.
Yalan atma, o oraya sıçramaz ki oğlum, ancak sıçrarsa.
Kanka böyle yap.
Bak T şöyle ön tarafına getirirsen bak skuterını çek.
Kanka. Kanka şu.
T şu yani 10 metre falan gider. Yok be 1 metre falan. Çek skuterını. Arkadaşlar vuruyorum. Çünkü Bela sen çeksene be.
Ay, şöyle kanka. Bir şey söyleyeyim kanka.
T pili çeksene sen.
Kanka.
Hayır sen çek. Sen çeksene.
Ben de.
Ama çok oğlum sen çekme tamam, çok sıkı yavaş tutuyor.
Kanka şöyle yapsana kanka. Sana taktik veriyorum. Şöyle vur. Evet öyle vur. Öyle vur.
Ama tableti yere koymam neyse. 3 2 1.
Oha kanka. Demir.
Oğlum Bela ellemeyin. Sıcacık o. Şimdi arkadaşlar bir de vuruyoruz. 3 2 1.
Arkadaşlar 3, 2, 1. Oy.
Oh!
Ay.
Pilin popişini çıkardık. Pisliği çıktı ya. Uy. Uy.
<laughs>
Arkadaşlar abim bakıyor. Yakınlaştırayım orada.
Adam donup kaldı.
Oğlum adam değil. Benim abim yani.
Şu an donup kaldı.
Arkadaşlar pil sıcacık.
Arkadaşlar ben de diyorum.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.
Abim diyor <laughs> arkadaşlar. Abi ya ne yapıyorsun? Trip yiyeceğim. Burada başka pil var mı ya? Ya ben videonun hemen bitmesini istemiyorum.
Abim video çıkıyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi havuzda yüzme boğulmacı oynuyoruz.
Arkadaşlar ben buraya girmem. Bak Allah hoş geldin dedi. Burnunu getir. Burnunu. Yani arkadaşlar.
Yunus iyi misin kanka?
İyiyim. Arkadaşlar burada bizim balıklarımız var. Gösterebiliyor muyum? Şu balık. Arkadaşlar şu balıklar hep oraya girip duruyor. Mal olduğu için. Arkadaşlar şuradan bir tane arızalı bir tane matkap var ama çalışıyor. Bakın ya. Işığı yok. Heh, gösteriyorum. Şu fişi takıyoruz arkadaşlar. Hızlandırma şeyi de var. Taktık. Berat'ın bugün doğum günü arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar matkap çok güçlü. Ama kömürü bitik. Koku geliyor.